Sonra normalleşme adımları atıldı. Birleşik Arap Emirlikleri ile telefon diplomasisi yürütüldü. Körfez açılımında sıradaki ülke Suudi Arabistan. Gözler liderler düzeyindeki telefon görüşmesinin ardından yapılan ziyarete çevrildi.
Bizim de Körfez İşbirliği içerisinde belli bir konumumuz var. Bu konumumuzun yeniden ihdas edilmesi, yeniden yerini alması da ayrıca bu Körfez İşbirliği'ni daha da güçlü hale getirecektir.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, mevkidaşı Faysal bin Ferhan'la görüşmek üzere Suudi Arabistan'a gitti. Çavuşoğlu ziyaretin gündemini sosyal medyadan paylaştı. Görüşmelerde ikili ilişkilerin yanı sıra Mescid-i Aksa'daki saldırılar ve Filistin halkına yönelik zulüm başta olmak üzere bölgesel gelişmelerin de ele alınacağını ifade etti. Ziyaret liderlerin bir araya gelmesi için de zemin oluşturacak. Görüşmelerin seyrine göre dört yıllık aranın ardından liderler düzeyinde bir ziyaret gündeme gelecek. Görüşmelerde ayrıca kapatılan Türk okullarının da durumunun ele alınması bekleniyor. Bir başka gelişme de Ankara-Kahire hattında yaşanacak. Mayıs ayı başında diplomatlar düzeyinde ilk buluşma gerçekleşti. Bu temasların ay sonunda bakan seviyesine taşınması gündemde.
Bu süreci genişleterek ve derinleştirerek devam ettirmek arzusundayız. Dışişleri Bakanı düzeyinde de böyle bir görüşmeyi gerçekleştirebiliriz.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Mısırlı mevkidaşıyla yapması planlanan görüşmede ikili ilişkilerin yanı sıra ağırlıklı konu başlığı ise Doğu Akdeniz olacak.